Ya sıcaklıklarda e, yaz boyu bayağı kavrulduk. Ha serinlik gelsin, ha serinlik gelsin bekledik ama o beklediğimiz gün geldi. Bayağı e, neşelendik. Ho- Hoşumuza gitti, iyi oldu yani. Zaten e, suya e, susadı. Ondan sonra barajlarımız dolacak. E, yani e, çok faydalı oldu yani yağmurun yağması. Bu, bu- bugünleri biz çok bekledik. E, İnşallah bu yağmurun devamı da gelir yani, onu bekliyoruz yani.
Bu sene sıcaklar insanı çileden çıkaracak seviyedeydi. Yani şu, yağ, şu yağan yağmur gerçekten bize bir rahmet oldu diyebilirim. Bu yaz başka yazlara benzemiyordu. Çok sıcaktı. <clears throat> İşte bu yağmurun yağmasıyla beraber bayağı ferahladık. Neyse ki bize hakikaten bir rahmet oldu.